Ağlaya ağlaya bu deli gönlüm, gönlüm, gönlüm. İsterim aşkınla yansın Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Dağlarında Mecnun gezen şu ömrüm, ömrüm, ömrüm. İsterim aşkınla yansın Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. İsterim aşkınla yansın Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Bu dünyaya gönül vermek hebadır, hebadır, hebadır. Aşıklarız, muradımız Mevladır, Mevladır, Mevladır. Allah Allah demek derde devadır, devadır, devadır. İsmin için bizleri affet Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım.